Hadi her şeyi anlıyorum yani anlamadım da anladım var sayıyorum. Zaten seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler mi ya da? Şimdi anlarsın. Ne anlar? Tanıyorsun. Tanımadığımız insanlara seninle niye basıyorsun orada? Kapıyı açsınlar diye. Allah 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 Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin? Siparişleriniz geldi. Bana bak bana. Var ya Pinokyo, var ya Pinokyo, senin önüne diz çöker tövbe eder be. Bana niye uzatıyorsun ekmekleri? Ee, maalesef ben de tüm meslek gruplarına cinsiyet ayrımı olmasın isterdim. Ama öyle bir şey yok, maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek, buyurun. Yani sen, sen takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var. Evet Ada Hanım. Bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba? Casusun yuvasına gireceğiz. Ay! Ne oluyor? Dayı mısın? E, ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz. Hmm. <laughs> Anladım. Anladım. Bak sırf, sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanındayım. Şu anlama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? Bir fikrin var mı? Of ya işte benim ilkokuldan beri problemim bu, giriş gelişme iyi ama sonuç, sonuca varamıyorum, varmam lazım benim artık sonuçlara. İşte şimdi oldu? Ne oldu? Bu oldu. Oo Bora bey, Bora bey fenasınız. Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi. Yabani kadın, yabani kadın. Ya, ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur. Böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya, ya. Püh be, püh. <laughs> abi o anlamda demedim de. Dur abi, dur. Dur, ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun, onu mu? Yok, ben... Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun? Bu böyle. Bu, bu hep böyle. Üste bu zeytinyağı gibi üstüne çıkar. Ya bu evine patalızı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya. Yani. senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum ya ben. Adamın karşısında dediğine bak. Ben ne kafam kaldı anahtar olacak ha? Unuttum. Al ya kendini uşak tut. Bana uşak mışak diyemezsin. Dedim. Bana uşak mışak diyemezsin sen bana. Uşak dedim. Bak tokayım. Hingi. Günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali. Abicim bununki insanlık halini geçti. <laughs> bununki insanlık hali ya. Ben haftada üç defa, üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat El insaf be ya. Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanlar sen arasaydım. Sen şu an kendine ev almıştın kendine. Ev almıştın ev ev. Tüh be. Bir dakika. Bir, dakika. Hadi verdik bakalım hadi bir dakika. Hadi be. bana bir dakika. Hadi bir dakika ya, Aldım ver... ben bir Al dakika. Aldım bakalım be. artık. Aldım aldım aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek? İnsanlıktan çıktım demek. İnsanlık hali. Çıkmak ne demek? Hâlâ anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ben ne demek? Ben hayvan mıyım? Ben bir şey demedim. Ben bir, ben bir şey mi dedim? Ben. ben eşya mıyım? Ben neyim? Ben Bilemem. Ne? At, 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 Ya Yabani kadın ne yapıyorsun? Bana insan demedin? At. Bilmiyorum. Tamam, tamam. Hmm. Hanım, hanım. Ya, <laughs> ne oldu? Oh. Ne oldu? Canım mı yandı? Ya. Sen bir duş alırsın duşa girer çıkarsın, fön makinesiyle saçını kurutursa da iyi. Ne diyorsun anne? Yani, şey ne diyorsun? Böyle Aman. işte. Abla sakin ol. Karışma abi. Bir dakika. Sen... Bu kapı bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın. Bak ben senin nasıl. Sen inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Abla. Bana sebep ol. Çocuğum sen Çocuğumu al. Sen şöyle alayım. ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Bir için boşanılmaz ki abi. A aslında haklısın abiciğim biliyor musun? Doğru biz niye boşanıyoruz ki? Yani Doğru. çocuğumuzu şimdi Benim çocuğum yalnız mı bırakalım? Ne şimdi Çocuğumuzu oluyor? böyle bir başına mı Aşkım. Aa, koca. Bir tanem. Koyu. Bir tanem, omuzum acıdı. Omuzum bana da. Gider. Duşa giderseniz geçer. içer. Sokacağım ben seni sok duşlara. Bir tanem, <laughs> hanımım. Hanımım. Ada hiçbir şey yok ada. Kendi gözlerine görüp ikna oldun mu artık? İyi bakın. Bana iyi bakın. Hala bakıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben bitti demeden bitmez. yatak odasına iyi bakamadım. Gidip bir daha bakacağım. Ad Adı... Bak tabii bak. Bak. Bak bakalım. Bora Bey, Bora Bey koşun. Ne oldu Ada, Bora Bey, Bora Bey? Ajan mı buldun orada? Ne yaptın ha? Ya bir oksijenle solunum yapan bir insan bunu niye buraya koyar ki? Ada ben sana bu soruyu sormaktan bıktım sandım ama sen ne yapıyorsun orada? Bora Ada. Bey! Ada ne yapıyorsun? Al, çıkamıyorum. Ah, ee, Bora Bey beni çeker misiniz? Ben biraz sıkıştım da. Nasıl girdin sen oraya çık? Hadi beni çekin! Bora bir rica <laughs> Bekle ayaklarından çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya? Evet. Dikkat et kafana. <gülüyor> tamam, tamam. <gülüyor> tamam. Ama <laughs> teri yanında kıl gibi çıktım ha. Aferin sana, <laughs> aferin. Gel bırak <gülüyor> şunu. <gülüyor> Gel. Ay ay ay. <gülüyor> <gülüyor> Bunun burada ne işi var? Bu niye masada dili yatağın altında? bakalım. Allah Allah. Hemen bakalım. Allah Allah da. Yani Meltem'in kendi bilgisayarının, şahsi bilgisayarının kendi evinden çıkması kadar doğal bir şey göremiyorum ben aslında burada. Yatağın altında, masada değil. Neyse. Aa! Şifre koymuş. Kahretsin. Aa! Bu? Bu? bu sizin o değil mi? Hayır, benim ismim değil bu. Nasıl sizin değil? Tıklanma analizlerinin olduğu USB bu. Kırmızı çizgiler var yanında, ben biliyorum bunu. Ada, sen benim kendi şahsi USB'mi benden daha iyi mi tanıyacaksın? Ayrıca şu anda yaptığım plan tutma diye bu kadar delirtmen hiç hoş değil. Hadi, yakalanmadan çıkalım şuradan, hadi. Ben eminim Bora Bey, o, o USB sizin. Ada hadi diyorum, ben yerine koyacağım, hadi hadi. Hadi hallediyorum ben burayı, çık. Çıkar mısın? Da alsak ne olacaktı ki onu? Ada uzatma. Alsak ne olurdu? Sizin o, of! Of. Aşk kendi seçer.